Değerli hazirun, kıymetli abilerim, kardeşlerim, Rabbimiz Subhanehu ve Teala ayet-i kerimede buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu dkhulu fissilmi kâffeh ve la tettebi'u hutuvati'ş-şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Ey iman edenler! Allah Celle Celaluhu iman eden kullarına sesleniyor. Elhamdülillah biz de o sınıftanız, iman edenlerdeniz elhamdülillah. Bizlere Rabbimiz hitap ediyor. Diyor ki ey iman edenler, benim size gönderdiğim dinim olan İslam'a, çünkü diğer bir ayet-i kerimede de buyuruyor ya, Estaizu billah, inne dine indellahil İslam. İlahi ahir ayet. Yani benim katında makbul olan din olan İslam'a silme girin. Tamamıyla teslim olun. Her şeyinizle bana gönül verin. Bana iman edin. Bu dine tabi olun. Ve hepiniz birlikte olun. Hangisine? İslam dinine. Nedir İslam dini? Barış dini, adalet dini, hak din. Dünyada ve ahirette insanlara yegane huzur ve refahı verecek, mutluluğu verecek olan din, İslam dini. Evet, buna silme teslim olun. Şimdi biz, yani bunu müfessirler de tabi bunu söylüyorlar. Anladığımız kadarıyla biz şunu anlıyoruz ki, demek ki ey iman edenler İslam'a silme girin derken, demek ki silme yani tümüyle biz İslam'a teslim olamıyoruz Allah'ın kulları olarak. Burada bir problem var, bir arıza var ki Allah Azze ve Celle böyle bir hitapta bulunuyor bizlere. Yani kimimiz mesela evet ibadetlerle İslam'a giriyoruz ama İslami bilinç ve şuurla İslam'a girmiyoruz. Yani Allah'ın <clears throat> sevmediği şeyler nelerdir? Allah'ın ortakları nelerdir? Yani akide olarak İslam'a teslim olmuyoruz belki. Tam tersi kimi de ibadet noktasında ihmal ediyor. Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını çiğniyor. Abdesti, namazı, tesettürü ve benzeri şeyleri sırt elinin tersiyle itiyor. İslam'a bu şekilde teslim olmuyor. Belki inanç noktasında işin farkındadır. Velhasılı kelam, yani Allah Azze ve Celle bizden kendi dinine, kendisine toptan tümüyle teslim olmamızı istiyor. Hep birlikte olalım. Burada aslında hep birlikte vurgusu da var. Burada da zımmen cemaatleşin. Yani ülkünüz uğruna, hedefiniz uğruna birleşin, güç birliği yapın ki o hedefe ulaşabilirsiniz. Tek kalırsanız ne diyor devamında? Şeytanın adımlarına uymayın, şeytana tabi olmayın. O sizin apaçık düşmanınız, amansız düşmanınız. Yani acımasız bir düşman. Bizleri bir defa değil, bin defa da Uçurumlara sürüklese, yani günah çukurlarına düşürse yine vazgeçmeyecek. Öyle bir düşman. Hani bir düşman vardır, sana bir zarar verir, vazgeç, biter yani, hıncı biter. Bir defa işte senin kafanı gözünü kırdı, malına canına zarar verdi. Ama böyle bir düşman ki Allah Azze ve Celle diyor ki o hiç vazgeçmez. Ta ki kendisiyle birlikte ebedi cehenneme girersiniz, cehennemde kalasınız diye kalana kadar daha doğrusu sizinle uğraşacak düşmanınız var. Kim? Şeytan. Şeytan da biz tabi sadece soyut olarak düşünmüyoruz. İnsi ve şey, cinni şeytanlar vardır. Yani bir görüldü, gözle gördüğümüz şeytanlar var, bir de gözle görmediğimiz şeytanlar vardır. Evet, gözle gördüğümüz ve görmediğimiz bütün şeytanların yolundan, izinden, efendime söyleyeyim, onları takip etmekten Allah Azze ve Celle bizi muhaf- şey sakındırıyor. Uymayın diyor. Ve o sizlerin apaçık düşmanıdır diyor. Yani sizin dostunuz değildir. Size bazı şeyleri tatlı, güzel gösterebilir. Faizi size böyle güzel gösterebilir, süsleyebilir. O, onun içinde ateş vardır. Aman aman. Ve diğer haramlar, diğer küfür, şirk vesaire neyse artık bunların hepsi size güzel ambalajlar içerisinde sunulabilir o şeytan ve şeytanlar tarafından, insi ve cinni şeytanlar tarafından. Ama asla ve asla unutmayın ki o sizin dostunuz değildir, ebedi düşmanınızdır. Rabbimiz Subhanahu Teala bizi dostunu dost, düşmanını düşen, düşmanını düşman bilen müminlerden kılsın. İslami bilinç ve şuur, tevhidi şuur nasip etsin. Müminler olarak, ümmeti Muhammed olarak birlik beraberlik nasip etsin. Saflarımızı kendi rızası için sıklaştırmayı nasip etsin. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı doğru yol üzere sabit kılsın. Ve canımızı Müslümanlar olarak alsın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.